Arkadaşlar merhaba, CoinNet YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü videomuz Launchpad platformlarını inceleme serimizin ikinci videosu olacak. Yani serimizin ikinci ön satış platformuyla karşınızdayız. Peki bu platform hangisi olacak? Gamefi nokta org, yani kısa ismiyle Gafi olacak. Gafi platformu aslında sadece bir launchpad platformu değil, aynı zamanda bir oyun platformu. Fakat biz bu videoda bu seriyi özel çektiğimiz için sadece launchpad, yani ön satışların yapıldığı kısma bakacağız. Nasıl bakacağız? Şu şekilde: ilk başta siteye nasıl girilir, ondan sonra nasıl cüzdan bağlanır, ön satışlara nasıl katılınır, katılmak için şartlar nelerdir? Bunlara böyle adım adım bakacağız. Ondan sonra refund, yani parayı sigortalama işlemi diyebiliriz. Kötü performans gösteren ön satışlara karşı ana paranızı koruma, gerektiği zaman geri çekebilme özelliğine bu platformda nasıl yer vermişler, onlara bakacağız. Bu şekilde Gamefi Launchpad platformunu detaylı, hızlı ve anlaşılır bir şekilde irdelemiş olacağız. Sizden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz. Zaten çok çok uzun bir video olmayacak. Hızlı anlatmaya çalışacağım, anlaşılır anlatmaya çalışacağım. Fakat tamamen izlemezseniz bazı önemli noktaları kaçırabilirsiniz. Bu yüzden dediğim gibi atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Bunları söyledikten sonra lafı daha fazla uzatmayalım. Hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca son dakika haberleri ve güncel içerikleri kaçırmamak için de bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi GameFi'nin sitesine geldik. Gamefi nokta org. Burada ilk yapmanız gereken şeyden bahsetmeden önce birkaç hatırlatma yapayım. Arkadaşlar, CoinNet ismiyle veya CoinNet'teki adminlerin ismiyle sizlere Telegram'dan, Twitter'dan, özelden yazan insanlar olursa, sizden para isteyen vesaire insanlar olursa bunlar dolandırıcıdır, mutlaka engelleyip geçin. Bunun dışında aklınıza takılan yerler olur, sorular olur, video ile ilgili olur veyahut video istekleriniz olabilir. Mutlaka mutlaka yorumlar kısmında veyahut gelip Telegram chatte bizlere söyleyebilirsiniz. Sizlerin isteklerinize göre içeriklerimize bir şekil vermeye çalışıyoruz. Hemen şimdi ilk yapacağımız şeye geçelim. Şimdi gamefi nokta org'a geldiğimiz zaman ilk yapmamız gereken şey bir cüzdan bağlamak. Cüzdanımızı bağlayalım ve ben adım adım sizlere her şeyi anlatayım. İlk olarak sağdaki login'den MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Eğer MetaMask nedir, nasıl kullanılır bilmiyorsanız bunları anlattığım videoyu yukarıya kartlara ekledim. Oradan izleyebilirsiniz. Orada görmüyorsanız açıklamalar kısmından da izleyebilirsiniz. Şimdi cüzdanımızı bağladık. Sign in with Ethereum, buna tıklıyoruz. Bir daha bir onay veriyoruz. Girişi yaptıktan sonra burada ana ekranımıza tekrardan geldik. Şimdi videonun başına söylediğim gibi burası hem de bir oyun platformu, fakat biz Launchpad tarafıyla ilgileniyoruz. Bu yüzden buradaki Launchpad'e tıklıyoruz. Şimdi platformumuzun Launchpad arayüzüne geldik. Yani ön satışların yapıldığı, bizi ilgilendiren kısmına geldik. Burada şu sağ üstte bir profil görüyorsunuz. Burada My Account kısmına gelip normalde burada, e, K Y C kısmı, kimlik doğrulama kısmı vesaire de olacak. Kimlik doğrulaması yapmanız lazım. Kimlik doğrulaması şu anda niye gözükmüyor? Çünkü başka bir şart gerçekleştirmemiz gerekiyor. Hemen anlatacağım. Şimdi ilk olarak baktığımızda bizim ilgilendiğimiz kısım neresiydi?
Buradaki veyahut buradaki I D O kısmına tıkladığımız zaman aktif olan veyahut gelecekte yapılacak olan ön satışları görebilirsiniz. Bakın mesela şu anda EclipseFi diye bir projenin e, ön satışı aktif. Daha doğrusu whitelist'te aktif. Yani yedi gün sonra whitelist'te katılımlar bitiyor. Bu sayfada biraz aşağıya indiğimiz zaman önceden yapılmış ön satışlarını gösterdiği performansları inceleyebilirsiniz. Buradan aşağı doğru da gidebilirsiniz sayfa sayfa. Bunları söyledikten sonra direkt ben şu kısma geçelim. Tamam, e, ön satışlar burada gözüküyor. Üzerlerine tıklayıp katılacağız vesaire. Fakat nasıl bir katılım hakkı kazanırız? Katılım hakkı kazanmak için ne gibi şartlar gerekiyor? Bunlara bakalım hemen. Bunları öğrenmemiz için de şuradaki staking kısmına tıklamamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi bir tier sistemi yapmışlar. Yani değerlerine göre bir sıralama yapmışlar cüzdanların. Şimdi şu şekilde açıklayabilirim bu meseleyi. on ila yüz adet arasında Gafi tokeniniz varsa, bu arada Gafi token Gamefi platformunun kendi token'ı, ön satışlara katılmak için bundan bir miktar tutmanız gerekiyor. Neyse, konumuza dönelim. on adet ila yüz adet arasında bir Gafi'niz varsa siz ön satışlara katılmak için gidip kayıt yaptığınız zaman çekiliş usulüyle belki ön satış hakkı çıkabilir, belki çıkmayabilir. Yani çekiliş usulü. Eğer yüz adet ile beş yüz adet arasında Gafi tokeniniz var ise yine çekilişle çıkıyor. Fakat Rookie dediğimiz tier'den farkı şu. Rookie'de eğer ön satışta hak çıkarsa çekilişle maksimum altmış dolarlık bir alım hakkı veriyorlar size. Fakat Elite'de üç yüz dolara kadar çıkabiliyor bu miktar. Şimdi beş yüz ila bin iki yüz adet arasında bir gafiniz var ise garanti alım hakkınız oluyor ön satışlarda. Ne kadarlık bir alım yapabileceğiniz burada yazmıyor fakat zaten projeden projeye de bu miktar değişir. Bunun dışında Legend diye bir tier var. E, bu tier'e sabit olmak için de bir N F T'ye sahip olmamız lazım. Bunun için de ne diyor burada? E, en çok Gafi stake eden on iki kullanıcı bu N F T'ye sahip olacak. Hemen buradan bakalım, şurada rank sıralaması vardı. Bakın Legendary Ranking, yani en çok stake yapan insanlar burada. Tam on iki kişi sıralı. Peki bu N F T'ye sahip olursak ne oluyor? Ön satış havuzunun yüzde yirmisinden direkt garanti olarak pay alıyorlar. Şu anda totalde stake edilmiş Gafi miktarını da burada görebilirsiniz. Peki bu Gafi'yi alıp stake edip ön satışlara katılmak istiyorum. Nereden alacağım diyorsanız da şuradan görebilirsiniz. Bakın Buy More Gafi dedik. KuCoin'de var, Gate nokta i o'da var, PancakeSwap'ta var. KuCoin veya Gate nokta i o'dan alıp sizin MetaMask'ınıza, bu siteye bağladığınız MetaMask'ınıza gönderebilirsiniz. Binance Smart Chain ağı üzerinden veyahut PancakeSwap'tan alabilirsiniz. Zaten PancakeSwap'tan aldığınız zaman da direktmen MetaMask'ınızda olduğu için bir gönderim işlemi yapmanıza gerek kalmaz. Şimdi tokenlarınızı aldınız, cüzdanınızda diyelim. Stake işlemi yapmak istiyorsunuz şu tier'leri elde etmek için nasıl yaparsınız? Staking kısmına gelirsiniz. Buradaki stake'e tıklarsınız. Ondan sonra login'e tıklarsınız. Ondan sonra Switch Network yaparsınız. Binance Smart Chain ağını seçmeniz lazım. E, Benim şu anda Gafi olmadığı için bu cüzdanımda Buy Gafi yazıyor. Burada işte normalde Gafi'niz gözükecek. Ondan sonra burada işte kabul edip vesaire Next'e tıklayıp stake edebilirsiniz. Çok basit bir şekilde tokenlarınızı. Diyelim ki işte stake ettiniz, bir ön satış var. Buna katılım hakkı kazanmak istiyorsunuz. Ne yapmanız lazım? Hemen şöyle anlatayım. En başta şuradaki I D O kısmına gitmiştik ya ön satışlarda. Yine geliyoruz. Mesela şu anda bu ön satış katılıma açık. Hemen tıklıyoruz. Bakın ne diyor burada? Whitelist'in bitme süresi diyor. Yani bu whitelist'e katılım süresi bitmeden, register kayıt süresi bitmeden yedi günü var daha. Burada kaydınızı yapmanız lazım. Şu anda bende niye kayıt ol butonu gözükmüyor? Çünkü stake ettiğim Gafi yok. Sizin stake'te Gafi'niz varsa burada kayıt olma butonu çıkacak. Burada kayıt olacaksınız. Ondan sonra detaylar burada aşağıda da yazıyor. Bakın proje ile ilgili bilgiler de var burada. Siz de inceleyebilirsiniz. Şimdi bir önemli mesele daha var. Bu mesele refund sistemi, yani paramızı sigortalama sistemi. Başında da söylemiştim videonun zaten. Bu sistem nedir? Nasıl bundan faydalanabiliriz? Bunu açıklayayım. Pulse Finance, yani Launchpad serimizin birinci videosunu izlediyseniz orada da aynı şekilde bir refund sistemi vardı. iki üç ayrı metot vardı orada, farklı farklı. Projeden projeye de değişiyordu sistemler. Buradaki refund sisteminde de şunu anlatıyor. Halka açık token satışlarında eğer claim etmemişseniz diyor tokenlarınızı yirmi dört saat boyunca refund talebinde bulunabiliyorsunuz diyor. Yani ön satışa katıldınız fakat gidip tokenlarınızı claim butonundan claim edip cüzdanınıza çekmediniz. E baktınız fiyat da hoşunuza gitmedi. Fiyat düşmüş, çok sıkıntılı diyelim ki. yirmi dört saat geçmeden, listelenmenin üzerinden yirmi dört saat geçmeden ana paranızı refund talebinde bulunup alabiliyorsunuz. Böyle bir sigorta sistemi koymuşlar. Gayet güzel bir sistem bence. Gamefi platformunun Launchpad tarafını inceledik sizlerle. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir diyelim ve videomuzu yavaştan kapatalım. Videomuzu kapatmadan önce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca son dakika haberleri ve güncel içerikleri kaçırmamak için de bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.